Mürekkep Lekesi'nin on birinci bölümünden herkese merhaba. on bölümü geride bıraktık. Bir haftalık aranın ardından yeniden birlikteyiz. Her perşembe e, yayınlamaya çalışıyordum ama perşembe ve cuma gibi e, olacak gibi duruyor şu anda program. on bölüm geride kaldıktan sonra bir haftada ara vermek zorunda kaldım ama arkasından geriye dönüp on bölüm ne kadar dinlenmiş, ne kadar etkileşim almış, ne kadar yorum almış bunlara baktığımda e, sayıca az ve değerli bir kitlem olduğunu görüyorum. Sayıca az ve değerli e, kitleme de buradan selam olsun. Tabii ki bu kitle dediğimiz hadise de bir e, takıntı, sosyal medya etkileşimlerinde e, olarak insanların bu şekilde bu mecralarda bu yayınları yaptıkları zaman ulaşmak istedikleri bir kitle var. Bu kitleyi elde etmek tabii ki herkes için önemli. Ne kadar fazla olursa sayı o kadar iyi oluyor bir şeyler ama önemli olan bu kitlenin veya daha doğrusu seyircinin, dinleyicinin nitelikli olması ve etkileşimimizin artma, etkileşimimizin artması da bir o kadar değerli. Evet, beraber dememin sebebi sizi de işin içine katıyorum değerli kitlem ve bütün bunlarla birlikte diyorum ki acaba ben bu podcast'te başarısız mıyım? Başarılı mıyım? Başarısız mıyım? Böyle bir soru sorsam ki kendime yaptığım her işte aynı şeyi sürekli olarak soruyorum. Başarılı mıyım, başarısız mıyım şeklinde. Karşıma şu çıkar veya belki sizin de karşınıza o çıkar. Başarılısın der belki birileri bu podcast için. Ee, neye göre? Başarısızsın neye göre? O halde neyin ne olduğunu belirlemek lazım önce. Başarıdan bahsediyorsak. Başarılısın neye göre? Başarısızsın neye göre? Falanca bu hayatta başarı dediğinizde aklınızda mutlaka bir kriter vardır, değil mi? Bir şeye göre vermeniz gerekiyor bu hükmünüzü. Peki siz kendinizi başarısız hissediyor musunuz? Başarı, strateji, taktik, yeterlilik, mükemmelliyetçilik. Bütün bunlar modern dönemin özellikle son on beş yirmi yılda daha da sık görülen kavramları. Ve bir insanın kendini iyi hissetmesini doğrudan etkileyen bir durumda bu aynı zamanda. Ben başarısız mıyım, değil miyim? O zaman diyoruz ki nasıl, nerede ve neden? O halde başarı ve yetersizlik üzerine biraz kafa yoralım. Şimdi başarıyı bölüyorum üçe. Baş, ar, ı.
Bu kelimenin kökeni böyle. Türkçesini, e, Türkçe başarı kelimesinin kökenine indiğimiz zaman karşımıza bir e, yapım ekiyle oluşan baş kelimesinin yapım ekleriyle türemiş yeni bir kelime oluştuğu ortaya çıkıyor. Buradaki baş da bildiğimiz baş, en tepe yani. Bu durumda başarı da baş olabilmek anlamına geliyor. Yani başarılı olanlar yukarıda, olmayanlar aşağıda. İnsan da kendisini başarısız hissettiğinde aşağıda olarak görür. Kendini aşağıda hissetmek için de bir yukarısı ve o yukarılarda da birilerinin olması gerekir. Yoksa aşağıda olduğunu anlayamazsın. Peki kim o yukarıdakiler? Başarılılar. O halde başarılı olma durumunu hangi durumlar için kullandığımıza bir bakalım. İşinde başarılı, sporda başarılı, ilişkisinde başarılı. Mesela başarılı bir ilişki yürütüyor ne demek? Ya da işinde çok başarılıdan ne anlıyorsunuz? En başarılı sporcular deyince aklınıza kimler geliyor ve ne için geliyor? Yani başarılı olmak için bir kritere ihtiyaç var. O kriter de hedef. Hedefi tutturmak başarının temel ölçütü. Bu durumda başarıdan önce de hedef geliyor. Sürekli başarıdan beslenen ve onun varlığı ya da yokluğu üzerinden tanımlamalar yapan insanların sürekli bir hedefleme yaptığını kabul edebiliriz. Ancak gerçek böyle değil. Pek de öyle hedeflerle, amaçlarla falan yaşamıyor günümüzün insanı. Hedef olmadan başarılı ya da başarısız hissedebiliyorsa insan kendisini ve hedef de başarıdan bahsetmek için gerekliyse bu durumda başka bir seçenek çıkıyor karşımıza. Hedefi başkalarının koyması. O halde hedeflere bakmak gerekiyor. Günümüzde hor görme amaçlı kullanılan bazı argolar var biliyorsunuz. Özellikle sosyal medyada da çok fazla kullanılır ama arkadaş arasında da kullanılır. Şaka olarak da kullanılır. Nedir bunlar? Mesela gereksiz insan gibi, amaçsız insan gibi. Birine sen ne kadar gereksizsin ya da amaçsızsın deseniz çok yüksek oranda bundan memnun kalmayacaktır. Demek ki gerekli ve amaçlı olmak toplumun yazılı olmayan kuralları içinde yer alıyor. O zaman hemen sorumuzu soruyoruz. Sana gerek var, senin amacın ne? Bu soruları bir de kendin için ve kendin dışındaki dünya için cevaplaman gerekir. Yani ben gerekliyim çünkü kedilere bakıyorum. Ben gerekliyim çünkü bakkal dükkanı işletiyorum gibi bir başkası için. Peki ben gerekliyim çünkü ben yaşıyorum desek biraz saçma olmaz mı? Yani zaten hayata gelmişsin. Kendin için sana ne gerek? Sen yoksan sen yoksun. Sana sen değil, senin sağlığın gerek. Sağlığın bozulduğunda sana sen değil bir başka destek gerekecek çünkü. Ne için peki bu destek? Yine sen için. Burada bir döngü hatası oluşuyor. Amaç sorusunu da bu şekilde yanıtlayalım. Benim dört yıl sonra Norveç'e yerleşip orada yaşama amacım var. Benim yardıma muhtaç insanlara destek sunacak bir dernek kurma amacım var.
Burada amacın içinde istek barındıran, istekten hareketle kendisini bulan bir sonuç olduğu görülüyor. Yani isteklerimiz hem kendimiz hem kendimiz dışındakiler için oluşabiliyor. Gerekliliğimizse bir başkası üzerinden ancak anlam taşıyor. Bir de isteklerimizin gerçekleşmesi için oluşan gereklilikler var. Norveç'e yerleşmek için gerekenler, dernek kurmak için gerekenler. Hedef işte burada somutlanıyor. Amaca bağlı gerekliliklerin sağlanması. Yani başarı için hedefe, hedef için amaca, amaç için isteklere ihtiyaç var. Başarısız mısın? Ne istemiştin? Elbette istekler tek bir noktadan başlayıp tek bir doğrultuda ilerlemiyor. Bir de buna her yaş döneminde değişen bilgi ve deneyimlere bağlı olarak ortaya çıkan algı ve bakış değişimlerini de eklersek sonsuz kere sonsuz bir istek havuzundan bahsedebiliriz. Yani ergenlik zamanındaki isteklerimiz başka, yirmili yaşları başka, otuzları başka ya. Buna bağlı olarak kendi deneyimlerimizle de değişiyor bunlar. Hormonal değişimlerle de değişiyor. İsteğin kendisinin devamında ortaya çıkan yeni istekler var. Yani istekler her an aslında küçük büyük sürekli bir değişim içerisinde büyük bir havuza sahip. Haliyle her isteğimiz ve arzumuzun gerçekleşip gerçekleşmemesi durumuna karşı başarı veya başarısızlık olarak bakacaksak bu çok yorucu bir hayat olabilir. Ama e, sevgili eşim Tülay bir keresinde bana böyle bir tanımlama yapmıştı bir şey anlatırken. Senin gibi attığı her adımın sonucunu başarı ve başarısızlık olarak gören diye başlamıştı benim hakkımda. Evet, beni ondan daha iyi kimse analiz edemeyeceğine göre benim başarı temelli bir takıntı halimin olduğu söylenebilir. Peki siz de böyle misiniz? Başarılı olmak üzerine ya da bunun tersi olarak başarı kriterinin hayatınızda hiç var olmaması üzerine takıntılı mısınız? Madem ben başarı takıntılı biri gibi duruyorum, o zaman başarılı takıntısına bir örnek vereyim. Gece uyumadan önce sabah kahvaltıda omlet yemek istiyorum dediniz. Bu kararı verdiniz. Sabah kalktınız ama vaktiniz omlet hazırlamaya yetmedi. Ya da evde yumurta olmadığını fark ettiniz ve çıkıp yumurta alamadınız. Sonuç olarak omlet yiyemediniz. Ve sonunda dediniz ki ben başarısız oldum çünkü hedefimi gerçekleştiremedim. Aynı durumu yaşayan bir başka kişi de şöyle düşünebilir. Bu da bunun tam tersi. Yani başarı takıntılı olmayan kişi. Omlet istemiştim, yiyemedim ama önemli değil. Zaten belki de gerçek bir istek değildi. Birinde istek ve isteğin gerçekleştirilmesi sabit tutulup sonuç yorumlanırken, diğerinde sonuç sahiplenilip istek önemsizleştiriliyor. O halde başarı takıntılı insanlar az önce tanımlamasını yaptığım isteğe dönük hedeflerine güvenirlerken başarıyı hayatlarından öteleyen insanlar hayatın getirdiklerine güveniyorlar. Birinde hayatı kontrol etme, diğerinde ise hayata iman etme durumu var. Her iki tutum da kendisine bir yaşama isteği kazandırabilir. Biri sürekli hedef gerçekleştirerek başarı tatmini peşinde koşarken, diğeri hayatın kendisine getireceklerini merak eden bir seyirci gibi heyecanlanabilir.
Hayatı tamamen kontrol etmek de hayatta tamamen edilgen olmak da mümkün olmadığına göre gerçekliğe en yakın pozisyon alınacak duruş, hedefleri de sonuçları da aynı değerde önemsemek olabilir. Hedefler de benim, sonuçlar da benim diyerek onları sahiplenmekten bahsediyorum. Belki bu tutum insan hayatının sorumluluğunu alırken nerede başlayıp nerede bitireceğine dönük bir yol göstericisi de olacaktır. Çünkü genelde başarılı takıntılı insanlar, başarılı olma takıntılı daha doğrusu insanlar, isteklerine ve hedeflerine iman ederken az önce söylediğim gibi başarılı takıntısı olmayan, daha doğrusu başarılı olma konusundan sürekli kaçınan insanlar da sonuçlara iman ediyorlar. Her ikisi de aslında imanlıktan, yani imandan çıkıp değere döndürüp ikisinin de eşit derecede kendinize ait olduğunu kabul ederseniz daha sağlıklı bir e, zihin akışı ortaya çıkabilir. Şimdi bir diziden bahsedeceğim. Bilenler bilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde A M C kanalının bir dizisi bu. Better Call Saul. Çok sevdiğimiz bir dizi. Ee, bu arada dört bölümün, beş bölümün dışında, pardon dört sezonun dışında, dört sezon bitti. beşinci sezonu da başka bir yerden biz seyrettik. Ee, ve şimdi artık altıncı sezonu bekliyoruz. Evet, bu Breaking Bad dizisini, meşhur Breaking Bad dizisinin spin-off'u, yani daha öncesini anlatan bir dizi Better Call Saul. Şimdi bu dizide başarı teması ziyadesiyle işleniyor. Yani öyle ki başarı algısının insanın sosyalleşme algısına etkisi iki kardeşin arasında ortaya çıkıyor. Kardeşlerin büyüğü Charles McGill, Chuck diye geçiyor. Bu kendi eyaletinin değil sadece bütün dünya çapında e, ün kazanmış çok saygın bir avukat. Yani hukuk alanında kazandığı birçok başarı var. Böyle bir statüsü var aynı zamanda ve bu statü e, onu o yapıyor. O statü sayesinde bir Charles McGill'dan da bahsedebiliyoruz. Bunun kardeşi Jimmy de var. Jimmy de en az abisi kadar yetenekli, çalışkan biri. Ancak tam burada çatışmanın temelini başarı ve statü oluşturuyor. Üst düzey bir hukuk firmasında başarılı olmakla kamu avukatı olarak başarılı olmak arasında ne fark vardır diye bir soru soruyor örneğin bu çatışmanın temelinde. Tabii dizi tamamen bunu anlatmıyor ama iki kardeş arasında statü ve başarı temelli bir çatışma olmasının toplumun bize iz düşümünü anlatması açısından çok ama çok etkileyici bir örnek olduğunu düşünüyorum. Onlar ve biz durumu söz konusu çünkü ve bu iki kardeş arasında cereyan ediyor. Peki, başarının evrensel tanımındaki ortaklık aslında bu durumda kazanmak değil midir? İstediğini almak yani. Oysa sosyal hayatta başarının yarattığı etki statüden ve ona bağlı ortaya çıkan güçten bağımsız düşünülemiyor.
O halde bu bölümün başında söylediğim başarı kelimesinin kökeni olan baş, yani üst olmanın doğurduğu güç kavramı başarıya içkin bir durum. Omlet yeme başarısından alınan haz, omlet yeme olanağına sahip olmak mı, omletin kendisinden alınan lezzet mi? Omlet yiyebiliyorum diye mi seviniyorsunuz, yoksa omletin kendisi çok lezzetli olduğu için mutlusunuz? Bunu da bir düşünmek lazım. Bu noktada güç devreye giriyor. Şimdi madem güçten bahsettik, o zaman birazcık güç kavramına yakından bakalım. Güç nedir? Bir gereksinime ulaşılabilmesi ya da giderilebilmesi için gereken enerji ve olanaklar. Böyle diyebilir miyiz? Sadece enerji mi? Aslında hayır, çünkü enerjinin amaca uygun işlenmesi de gerekiyor. Bu işleme için de gereken yeterlilik. Raftan almak istediğiniz bardağa ulaşmak için kolunuzu kaldıracak enerjiye ve kolunuzu kullanabilecek bilgiye, yani yeterliliğe sahip olmalısınız. Bardağı raftan aldığınızda başarılı olmuş oldunuz. Şimdi isteğiniz su içmek. Gereklilik bardak, ilk hedef bardağı almak. Başarılı olmanız için gereken hedefin gerçekleştirilmesi sürecinde gücünüzü kullandınız ve yeni bir güç daha elde ettiniz. O da başarının yarattığı psikolojik güç. İstediği her zaman elindeki gücü ve bilgiyi kullanarak su içme başarısı gösteren biri olarak başarının yarattığı bir de statü yanında gelecektir. Mesela bunu dürüstçe cevaplamanız gerekiyor. Sizin evinizde su içmekle bir başka evde su içmenin arasındaki psikolojik fark. Tam da statüden bahsettiğim bu. Olabilir mi? İstekler, hedefler, başarılar, güç, yeterlilik ve statü. Eğer anlamsızsa ben kimim? Eğer anlamlıysa ben kimim? Aslında herkes her an başarılı oluyor. Çünkü yaşıyor. Yaşamak ölümü reddetmektir ve yaşam ölmemektir çünkü. Yaşama başarısı en temelde yatıyor. Neden ölmek istemiyoruz bölümünde bunu işlemiştim ve orada da sorguladığım gibi attığımız her adım hayatta kalmak için ve şu anda herkes bu başarıyı sürdürüyor. Hani şu Cem Yılmaz'ın Her Şey Çok Güzel Olacak filmindeki unutulmaz en azından hayattayız abi bu da bir şey repliği gibi. Aslında o çok mana dolu bir cümle. Genelde bu başarısız insanlara atfedilir. Ya işte orası da zaten öyle bir şey. Sosyal medyada eğer siz en azından hayattayız abi bu da bir şey şeklinde Cem Yılmaz'ın fotoğrafıyla beraber bu repliği gördüğünüz zaman bunu yayınlayan kişi muhtemelen bir yetersizlik durumunu, bir başarısızlık durumunu, bir negatif durumu e, tiye almak üzere bunu koymuştur.
O halde başarı dediğimiz şey iki aşamalı olmuş oluyor. Birincisi yaşama aşaması. Yani sizin hayatta kalmak için yaptığınız her adım ölümü reddetme yönünde. Ve siz şu anda eğer bu podcast'i dinleyebiliyorsanız hayattasınız demektir ve bu da sizin temel başarıyı halen sağlayabiliyor olduğunuz anlamına geliyor. Peki bu Cem Yılmaz'ın repliğini hangi başarısızlık durumlarında insanlar yayınlıyorlar? Ona da ben ikinci aşama diyorum. İkinci aşama şu: anlamlandırma. Yaşıyoruz ama niye yaşıyoruz? Çünkü diye başlayıp çünkünün sonrasına getirdiğimiz her şey işte o ikinci aşamaya denk geliyor. Aslında bu bölümde daha çok bu aşamaya odaklandık. Yaşamaya değil de yaşamanın anlamlandırılması sürecindeki başarı ve başarısızlığa. Yani kendi irademiz kısmına. Bugün inançlı insanların bile günlük pratiklerine baktığımızda iradenin inancın önünde yürüdüğünü görüyoruz. Örneğin işte halen etkisi tamamen geçmeyen bir koronavirüs süreci, süreci var. Koronavirüs nereden geldi? Kim verdi bu koronavirüsü? İnançlı insanlar tabii ki Allah'tan, Tanrı'dan diyecekler, diyorlar. Peki çözümü? Çözümünü yine insandan bekliyoruz. Yani insanın aşı bulmasını, insanın tedavi bulmasını bekliyoruz. Korunma yapıyoruz. Yani insanın bunu e, ortadan kaldırmasını bekliyoruz. Ancak kaynak olarak e, inançlı insanlar insanı değil Allah'ı işaret ediyor. Ha, şunu da söylenebilir. Hayır, biz kaynak olarak da e, insanı işaret ediyoruz. Allah insan yoluyla bunu yaptırıyor. E, insan bunun e, panzehirini bulduğunda, tedavisini bulduğunda yine Allah bunu insana yaptırarak ortadan kaldıracak şeklinde bir inanç düşüncesi olabilir belki. Ama baktığımız zaman pratikler ve pratiklere dönük e, davranışlar pek de öyle göstermiyor. Halbuki virüsün sebebi de e, insanın davranışları, virüs ortadan kaldıracak olan da insan. Dolayısıyla bir iradeye dönük bir beklenti var. İnsan iradesi, yani hayatı anlamlandırma şekli. İşte başarı ve başarısızlık, yeterlilik ve yetersizlik dediğimiz kısım da tam da burada cereyan ediyor. Herkes aslında temel olan başarısının, yani yaşama başarısını es geçiyor çünkü zaten yaşıyorum diyor. O yüzden görmezden gelinen ilk aşama başarısından sonra odaklanılan kısım ikinci aşama, yani anlamlandırma sürecinin başarısı. Yani biz bir şeyler yapmak istiyoruz. Kendimiz için, kendimize dönük bir daha iyi için. İyi, peki neye göre iyi? O anda iyi olduğuna bilinç, bilinç dışı ve güdü üçgeninde karar verdiğimiz neden neyse ona göre iyi.
Bunun açılımlarını bencillik üzerine konuştuğum bölümde yapmaya çalışmıştım. Sonsuz iyilerin toplamına oluşuyoruz ve bu iyiler sürekli değişken. Geriye dönüp baktığımız zaman bu iyilerin iyi olmadığına, kötü olduğuna, yanlış tercih olduğuna karar verebiliriz. Tersini düşünebiliriz, ortada kalabiliriz ama an itibariyle hep iyi. Şöyle bir örnek daha vereyim. Bu konunun üzerine biraz daha gideceğim. Her bölümde buradan göndermeler yapacağım. Ben şu anda bu podcast'te nasıl konuşacağımı, ee, hangi kelimeleri seçeceğimi, sizinle nasıl, size karşı nasıl hitap edeceğimi bir iyiye göre karar veriyorum. Bu podcast'in kaydını yaptıktan sonra, dinledikten sonra, bu kararımı yayınladıktan sonra bu kararımı beğenmeyebilirim. Ancak bir sebepten daha iyi olduğunu düşündüğüm bir takım kararlar vererek bir bütün oluşturuyorum şu anda. Hayatın tamamı da bu şekilde devam ediyor. O yüzden iyi derken e, mutlak bir iyiden, mutlak bir iyilikten, kesin bir ahlaki terimden filan asla söz etmiyorum. Belki bunun daha iyi anlaşılması için daha fazla yazmam, daha fazla konuşmam, daha fazla örnekler vermem gerekebilir. Şimdi tamam, toparlayalım o zaman. Başarı edinimi ve yeterlilik hissi sizin istek ve buna göre hedeflerinize doğrudan bağlı. Başarının görecelilik durumuysa yine sizin bakışınızla ilgili. Ancak bir hedefin gerçekleşmemesine bağlı olarak insanın kendisini o konuda yetersiz hissetmesi farkındalık açısından bence güzel bir durum. Diğer yandan başarının hayatta kalma yönünden zaten kendiliğinden bir varoluşu söz konusuyken devamındaki başarı algılarının içinde güç, statü, iktidar gibi kavramlar oldukça geniş yer kaplıyor. O nedenle güç, iktidar e, ve statü kavramlarını atlamadan onların zaten varlığını, yani sizin e, başarılı olma durumunuzda ne kadar güç, iktidar ve statünün ilintili olduğuna, bu histeki e, yani başarısız olduğunuzu veya başarılı olduğunuzu düşündüğünüz zaman e, bunun ne kadarının güçlü olmakla, statüyle, iktidarla ilgili olduğuna bakarak daha sağlıklı kararlar verebilir, daha e, kendinizde işinize yarayacak güzel sorular çıkarabilirsiniz. Evet, Mürekkep Lekesi'nin on birinci bölümü e, çok çok e, sevdiğim yine bir bölümle bitti diyelim. Başarı ve yetersizlik üzerine konuştuk. Bunun üzerine yeni bölümde bölümün başında söylediğim başkalarının koyduğu hedefler üzerine konuşabiliriz ama başarı konusunu işlemeye devam edeceğiz. Bu bölümde Vince Gilligan'ın yaratıcısı olduğu ve Bob Odenkirk'ün hem yapımcısı olduğu hem de başrolünde olduğu Better Call Saul dizisinden bahsettim. Hala izlemeyen varsa Breaking Bad'i de şiddetle tavsiye ederim. Burada iki tane dizi önerisi yapmış olayım. Her şey çok güzel olacak. Mazhar Alanson ve Cem Yılmaz'ın başrollerinde olduğu filmi de tabii ki yine hala izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bunun dışında bir de e, benim Tülay'la beraber yönettiğim ve e, Sercan'la e, beraber yönettiğim Ondan Sonra isimli bir e, YouTube kanalımız daha var. O kanalda da e, bu hafta içerisinde yeni bir video yayınlanacak. O da Batı'yı ve dünyayı sarsan on doğulu alim. Orada bahsedeceğimiz bir isim var. Gazzali. Gazzali ile birlikte Nietzsche ve Michel Foucault'un e, kitaplarını da buradan tavsiye edeyim. Bu üç filozofun e, geçmişten bugüne çeşitli dönemlerde, çeşitli insanlık tarihi dönemlerinde birbirine yakın ama kendi tarihsel dönemlerinde aynı düşüncenin, yani hakikat ve güç ilişkisi arasındaki e, benzerliklerini de görebileceğiniz şekilde. Tabii bu arkadaşların kitaplarını bir solukta okuyamazsınız ama ben buradan yeri gelmişken söyleyeyim ama e, Nietzsche ve Foucault'dan daha önceki bölümlerde bahsettik. Ben buradan Gazali'ye ve Gazali'nin kitaplarına da bir gönderme yapayım. E, belki bir başka bölümde de sadece o filozofların düşünceleri üzerine odaklanarak e, bir tartışma açacak veya sorular soracak programlar, bölümler yaparız. Evet, Mürekkep Lekesi'nin on birinci bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki hafta yeniden görüşmek üzere. Ben Sezai Mertadam. Şimdilik